Blank Room Soup, yıllardır halkı etkileyen bir viral YouTube videosu. Freaky Soup Guy olarak da bilinen bu videonun gerçek tarihi, izleyicilerden büyük ilgi görüyor. Birçok tahmin ve söylenti var. İnternette bu konuda birçok ilginç video bulabilirsiniz. Bazıları gerçek korkuya veya sadece hoş olmayan bir sansasyona neden olabilir. Ancak bazı videolar sizi düşündürür. Video uzun zamandır etrafta dolaşıyor, ancak yine de birçok duyguya neden oluyor. Olaylar 2006 yılında filme alındı. İlk olarak, boş bir odada tek başına oturan bir erkeği çorba içerken görüyoruz. Adam oldukça garip kıyafetler giyiyor. Çıplak vücudunun üzerinde bir önlük var. Kısa süre sonra, büyük bebek kostümlerini giymiş insanlar adama yaklaşıyor ve adamın omzuna dokunuyorlar. Ve bu eylemler onun içinde gerçek bir histeriye neden oluyor. Ayrıca bir kişinin kelimenin tam anlamıyla zorla yediği, finalde bir bebeğin ona doğru koştuğu gösterilen bir devam videosu da var. Videoda gösterilen devasa bebek kostümleri, görünüşe göre sanat grubu Ray Ray'a aitti. Grubun animatörlerinden biri olan Raymond S., halk tarafından tanındı. Bu korkunç videonun, gösteriden sonra fragmandaki kostümleri çalan ve kısa bir süre sonra Raymond'a e-postayla gönderen bilinmeyen bir parti tarafından yaratıldığı ortaya çıktı. Raymond Persi, bu videoyu Ray Ray kanalındaki ağ yükleyen ilk kişi oldu. Bu kişi, Simpsonlar animasyon dizisindeki çalışmaları ve Disney'den birkaç animasyon filmi için halk tarafından bilinir. Ancak bu videoyla hiçbir ilgisi olmadığını belirtti. Dahası, bebeklerinin karakterleri asla kötü değildi. Bu, her ikisinin de yüzü görünmeyen aynı kişiyi göstermesi gerçeğiyle birleşen iki videodan oluşan korkutucu ve bir dizi. Çorba yiyor, ağzını yiyecekle dolduruyor ve iğrenmenin üstesinden geliyor. Ve oyuncak bebek gibi giyinmiş insanlar onu izliyor. Videoyu izleyenler çeşitli varsayımlar oluşturdu. Bazı teorilere göre bu video, borçları için adamı rehin alan insanlar tarafından çekilmişti. Çorbanın neyden yapıldığının tahmin edilmesi korkunçtu. İnsan dışkısı yediğini söyleyen birçok teori ortaya çıktı. YouTube gibi herkese açık paylaşım platformlarında videonun sadece iki bölümü olduğu söylendi. İnternetin görünmeyen yüzünde videodaki erkeğe şiddet uygulandığı da diğer teoriler arasında. Videoyu izleyen herkesin kendilerini aynı koşullarda bulacağı veya önemli sorunlarla karşı karşıya kalacağı söylentileri internette yayıldı. Ancak bunlar sadece söylentilerdi. Videonun getirebileceği tek sorun, özellikle etkilenebilir insanlar için hoş olmayan duygulardı. 15 yıldır, videonun kökeniyle ilgili varsayımlar doğrulanmadı. Bu video muhtemelen insanları kandırmaya ve korkutmaya devam etmek için uzun süre kullanılacak. Çok uzun yıllar geçti ve bu videonun hikayesi interneti heyecanlandırmaya devam ediyor.